Ay Çınar gördün mü?
Arkadaşlar bunu alalım mı?
Ne o?
Tekrar şurada böyle yapış.
Tamam.
Anne şurada bunu bir
Çınar. Çınar güzel mi? Arabada al Çınar oradan.
Bu
Çınar arabada al. Çınar bak şundan da alalım mı?
baba arkadaşlar
Seçtin mi?
arkadaşlar burada çok
Hangisini alacaksın? Bir tane bunu bırak ama bunu bırak.
arkadaşlar gelin.
Gelelim, ne gördün acaba?
Bir sürü oyuncak, silah, silah, sana silah, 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 sana e, tiyal.
Ha!
Bu ne?
Bak büyük arabalar.
Bir de e,
Toplar da var.
anne tiyal.
Çok güzel değil mi? Bak. Oo.
Arkadaşlar şimdi
Ne buldun yine?
çok kutusu, sana kabını, faizi, kapçı, e, sana ana
Evet. Ne o? Çok güzel değil mi?
Aferin. Ana bunu alalım mı? Kumandalı.
Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar bunu gelirse bunu alacağız. Bak.
Kaç beğeni alacağız bunu?
Kumandalı.
Kaç beğeni alacağız? Kaç beğeni gelirse alacağız. Sepet alsanız elinize sepet. Sepet alın elinize. Dur bakalım ona. Çınar baban akülü arabalara bakıyor.
Ay!
<laughs>
Süryaniye buldum.
Çok güzel.
Anne istiyorum. Anne istiyorum.
Bak.
Ben alacağım. Anne.
E sizin var ya zaten.
Ama
Sizin var ya.
Ya.
Gel gel.
Bunu alacağım. Ya anne.
Gel.
Hayır.
Gel şuraya bakalım.
Erkek diye ne var?
Gel. Ne varmış burada?
Hiçbir şey yok. Sadece oyuncaklar.
Çınar ne o?
Ulaşa gidiyorum.
Hmm, gel gel. Ay burası da kızlar için çok güzel.
Aa, arkadaşlar bizim okuldan vardı bu.
Rengarenk. Ne o?
Bizim okuldan vardı.
Tamam onun adı ne? Ne yapılıyor onunla?
Ee, arkadaşlar gelin gelin bak.
Aa bowling seti. Vay kepçe seti. Alalım mı?
Her şey buldum.
Sana alalım mı?
Bundan var.
Örümcek adamlı mı? Var ya bizde. Bizde var ya. Gel gel abin ne görmüş gel gel. Gel abine bakalım ne görmüş. Ne o? Vay büyük kamyon.
Bir kalbi.
Şunlar nasıl?
elli dokuz.
Ne aldın? Örümcek adamlı.
Arkadaşlar burada
Ne o? Hayır, hiç güzel değil. Ondan var. Ah, bak motor. Sizin motorunuzdan. Tamam onu koy, alacağım. Ellerim dolu. Tamam onu koy, koy. Bunlar, aa Çınar kırmızısı da varmış. Kırmızısını da alalım mı? Mert şunu alır mısın anneciğim elinden kardeşinin?
Eşem beni birlikte ya. Doldur beni birlikte.
Aa, ama sepet getirin bence. Sepete koyalım oyuncakları.
Sepet yok.
Şurada sepet var anneciğim.
Hani?
Orada, kapının orada. Çınar, Çınar, sepet alalım. Aa, kızlar için çok güzel değil mi?
Evet.
Özel fırsatlardan yararlanmak için numaranı kaydet.
Aa, sevdin mi sen onları?
Kampanyalar ve indirimlerden önce sen haberdar ol, fırsatları kaçırma.
Çok güzel. Bakalım Mert bize sepet getirebilecek mi? Getirebilecek mi? Ne o? Aa, bıcı bıcı yapıyormuş bebek onda. Evet. Dur bakalım.
Arkadaşlar gelin gelin.
Ne oldu arkadaşlar? Gelin gelin dedi. Sizi çağırdı Çınar. Büyük kamyon. Gel, dur dur düşecek. Evet gel. Gel Mert'e bakalım. Aa, Mert gelmedi. Çınar, Çınar, Çınar Mert kayboldu gel. Mert nerede? Ah, ah Mert'e bakın. Evet. Dur bakalım şunları da koyalım. Dur şuradan bir şey alacağız ama oyuncak gel. Aa, bize küstü gelmiyor.
Arkadaşlar.
Çınar.
Gelin arkadaşlar.
Ne oldu arkadaşlar? Ne arabasıymış onlar?
Geldi. Taksi geldi.
Çok mu güzel? Gel şuradakilere bakalım bir. Bir kamyonlara bakalım. Ambulans mı?
Ambulans.
Vay, siyah motor. Bir tutar mısın anneciğim şunları? Dur sepeti al bunları da.
Dört.
Şunu da al. Evet. Şuna bir bakar mısınız? Simsiyah. Çok güzel. Allah, hepsini alıyorlar. Başka.
Ben bunu...
Çocuklar.
Arkadaşlar başmamsı var.
E çocuklar siz her şeyi aldınız. Bakalım. Şundan alalım mı ya? Bundan alalım mı?
Bana geldi.
Tamam, bir tane yeter bence. Zaten abinle oynuyorsunuz.
Çıray.
Bakayım helikopter, helikopteri. Ay konuşamadım. Dur dur. Dursana bir. Bakayım.
Ya.
<laughs> Bir sepet ara, bir sepet oyuncak aldık. Dur bakayım bir. Çınar, bunları nasıl götüreceğiz? Ne alıyorsun yine?
Arkadaşlar bir şey buldum.
Neymiş o?
Kaptan Penguin'in e, teknesi.
Hmm, çok güzelmiş.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Çınar, Çınar ne aldın?
Bunu alalım.
O gelmiyor. Onlar gelmiyor, gel.
Ben bunu aldım.
E, aldık ya kamyon.
Ben
Tamam hadi o zaman. Koş.
Bugün alacaklar bakın.
Ha, yine ne alacağız acaba?
Ondan buldum. Bunu, bunu.
E tutayım ben. Onu almıyorsun şimdi. Kıyafet de alalım gel. Gel bir çıkmıyor. O çıkmıyor. O çıkmıyor anneciğim. Çınar.
Anne.